Arkadaşlar az önce elime bir koli ulaştı. Daha doğrusu kapıya bırakıp gitmişlerdi. Galiba P T T getirmişti. Seray diye bir e, abonem bu koliyi gönderdi. İçerisinde ne var hiç bilmiyorum. Ben de birazdan açıp öğreneceğim. Ama galiba Gofret benden önce <laughs> açmak istiyor koliyi. <laughs> Kendisi geçtiğimiz haftalarda benden mail üzerinden adresimi istemişti. Ee, Instagram kullanmadığını söyledi. Arkadaşlar şimdi koliyi makas yardımıyla açtım. Şöyle içerisine hemen bakalım neler varmış. Çok heyecanlandım. Tul tepeler bende yoktu. Şöyle kendine ait bir oda. Bunu da okumamıştım. Şöyle çıkanları bir kenara koyayım. Karışmasın. İyi bir hayat. Bir sürü kitap göndermiş ya, inanmıyorum. Defter sanırım bu da. Ufak bir defter, çok tatlı. Çok teşekkür ederim ya. Bu kardan adam olmaz. Monokol yayınlarından. İçerisinde mama da var galiba arkadaşlar. Kedi maması da göndermiş. Şöyle bir tane dörtlü paket. Al beni çikolata çıktı. Portakallı draje. Kahve. <laughs> İnanmıyorum ya. Bez çanta sanırım kedili. Şöyle açıp göstereyim size de. Şöyle bir bez çanta çıktı kedili. Çok tatlı. Ya çok teşekkür ederim. Hay Allah'ım ya. Çikolata. Seray Hanım çok teşekkür ederim. Gerçekten çok şaşırdım ya. Şöyle dört tane mama göndermiş kediler için. Şöyle göstereyim size de. Bir tane de şöyle mama. Kediler için. Kedileri de düşünmüş, beni de düşünmüş. Çok teşekkür ederim. Çok zahmet ettiniz ya. Bir tane ayraç çıktı arkadaşlar. Şöyle. Bir de not var galiba. Mutlu günlerde kullanın Seray. <laughs> Ya. Hiç beklemiyordum bu koliyi gerçekten. Çok şaşırdım. Çok teşekkür ederim. Kesenize bereket. Allah e, Allah size daha çok versin diyeyim. Ne diyeyim? Çok teşekkür ederim Seray Hanım. Buradan da tekrar teşekkür edeyim. Instagram kullansaydı oradan da etiketleyecektim kendisini ama Instagram kullanmıyorum dedi. Çok teşekkür ederim gerçekten. Zahmet ettiniz yani.
Gofret, ne yapıyorsun kızım? <laughs> Gofret kolye girdi arkadaşlar. Bugün daha içinden çıkmaz bu kolinin. Bu mamaların da arkadaşlar iki tanesi ton balıklı. Şöyle göstereyim, iki tanesi ton balıklı. Bunlar ezme mamalar zaten. Bu ikisi de sığırlı. Bunlardan bir tanesini açacağım şimdi, Gofret'e vereceğim. Çok aç olduğunu düşünmüyorum ama bakalım yiyecek mi? Bıcırık aç olabilir. Bıcırık dışarıdaydı. Önce bir Gofret'e bakayım acıkmış mı? Bıcırık'ı çağıracağım. Mamadan Gofret'e verdim, yiyor. Çok acıkmış aslında. Ben aç olduğunu pek düşünmüyordum. Kuru mamadan vermiştim sabah ona ama acıkmış demek ki. Şimdi Bıcırık'a da vereceğim. O da gelip yesin. Yarısını verdim zaten şöyle. Küçücük bir kutu ama içerisinde bayağı var yani. Bak görüyorsunuz. Bayağı bir var içerisinde yani. Yarısını da Bıcırık'a vereceğim. Hepsini yemez zaten. Bu yiyemez yani o kadar. Sanmıyorum. Bıcırık da dışarıdaydı. Orada e, bahçede oturuyordu. Onu da çağırdım şimdi o da yesin diye. Bir tane kedili çanta çıkmıştı koliden arkadaşlar. Böyle. Çok tatlı. Bunu size tekrar göstermek istedim. Bir de kumaşı da çok böyle kalın yani. Kaliteli bir kumaş. Çok güzel, çok beğendim. Bir tane böyle defter çıktı koliden. Şöyle minik çizgili bir defter. Böyle not almak için. Not defteri yani şöyle. Bugün videonun girişini yapamamıştım arkadaşlar. Dün de video atmamıştım biliyorsunuz. Bugün hava çok güzeldi. yirmi altı dereceydi galiba ama bayağı sıcaktı yani bugün hava. Güzel bir hava vardı. Öğlen saatlerinde de öğlen saatlerinde e, hediyeler gelince onları size göstermek istemiştim. Yeni bir günden daha selam arkadaşlar. Bugün yirmi beş Nisan.
Perşembe. Bugün hava çok güzel ama biraz böyle rüzgarlı bir hava var galiba. Bu sabah birazcık geç uyandım, saat on birde falan uyandım. Saat şu anda on iki. Kahvaltımı falan yaptım. Hazırlanıp dışarıya çıkacağım. Bugün biraz dışarıda işlerim vardı. MARKET alışverişi yapacaktık. O yüzden bugün dışarı çıkacağım ama alışverişi evden yapacağız. Dışarıdaki işlerimi hallettikten sonra kardeşim zaten yine evden market alışverişini yapar. Ben zaten taşıyamıyorum biliyorsunuz. Bizim burası biraz sıkıntılı olduğu için. Dediğim gibi kahvaltımı yapmıştım zaten. Bir kahve içerim, sonra da hazırlanıp çıkarım. Tekrardan selam arkadaşlar. Ben şimdi hazırlanmışım, dışarı çıkacağım. Biraz böyle gezmeli bir gün olur büyük ihtimalle. Çünkü alışverişi zaten evden yapacağız. O yüzden e, ben bir şey almayacağım aslında. Yani bir şey almayı planlamıyorum ama öyle bakarım yine marketlere falan. Bakalım. E, dışarıda dediğim gibi işlerim vardı. Onları halledeceğim bugün. Şimdi hazırlanmıştım. Birazdan çıkacağım. Hem vlog çekerim hem de e, işlerimi hallederim demiştim. Biraz da hava alırım. Zaten birkaç gündür dışarıya da çıkmıyordum ben. O yüzden hem de hava almış olurum. Dediğim gibi şimdi dışarıya çıkacağım. Daha sonra görüşürüz. Ben şimdi eve geldim arkadaşlar. <laughs> Birazcık yoruldum ama fazla da dolaşmadım öyle. Bir BİM'e uğradım sadece. Dışarıda da çekim yapamadım maalesef. Telefonum e, arızalı olduğu için böyle arada sıkıntı oluyor. Dışarıda video çekemedim maalesef. BİM'e gittim. BİM'den birkaç bir şey aldım. Onları size göstereceğim. Aslında kardeşim de alışveriş yapacak ama internetten yapacak. Ev için birkaç eksik vardı. Onları alacak. Ben de birkaç bir şey aldım. Şöyle bir tane makyaj pamuğu aldım. Bitmişti. Gratis'te yirmi beş liraydı bunlar. BİM'de on altı lira mıydı? on yedi lira mıydı? Öyle bir şeydi. BİM'den aldım ben de. Şöyle iki tane e, ufak şeftali suyu aldım. Bir tane şöyle cici bebe aldım. dört yüz gram. Bunu böyle sütle yemeyi seviyorum. O yüzden bir tane bundan aldım. İki tane top kek aldım. Keklerim bitmişti. O yüzden böyle çayla yemek için iki tane kek aldım. Daha sonra bir tane noodle aldım. Bir tane puding aldım. Sütü kardeşim al- alacak bu arada. O yüzden ben almadım. E, bir tane de şöyle sandviç ekmeklerinden aldım. Aldıklarım bu kadarcıktı arkadaşlar. Kardeşimle aldıktan sonra onun aldıklarını size gösteririm zaten. Benim aldıklarım bu kadarcıktı. Dediğim gibi yüz otuz bir T L tuttu. Ben şimdi bunları yerleştirmeye gidiyorum. Daha sonra görüşürüz.
Evet, abur cubur kutum arkadaşlar. Şimdi aldıklarımı yerleştirdim. Cici bebeği buraya koydum. İki tane meyve suyu. Birazdan zaten şundan bir tane içerim muhtemelen. İki tane albeni var. Dün gelmişti biliyorsunuz bunlar. Altında da yine çikolatalar var. Birkaç tane balık kraker kaldı. Geçen e, gelen <laughs> hediyelerden iki tane e, top kekim. Bu kadar. Fazla bir abur cubur almadım zaten ben. Var diye almadım. Birkaç tane çikolatam vardı zaten dediğim gibi. O yüzden fazla bir şey almadım. Ben şimdi aldıklarımı yerleştirdim arkadaşlar. Şeyler atıştıracağım, meyve suyu. Bir tane şu meyve suyundan <laughs> içeceğim. Bir tane de çikolata yiyeceğim. Kardeşim de şimdi sipariş verdi. Şimdi onu bekliyoruz. Bir kırk dört dakikaya falan gelecek. Yemek yapacağım malzemeleri bekliyorum. Patates falan e, gelecek. Patates, tavuk falan gelecek. Akşam yemeği olarak da onları kızartacağım. Hatta böyle bir şeyler atıştırmıştım ama öğlen de bir şey yememiştim. O yüzden şu an acıktım birazcık. O yüzden e, dedim ki bari bir tane meyve suyuyla birlikte çikolatayı atıştırayım. <laughs> Yemeği yap, yani akşam yemeği olana kadar. İki gündür de kitap okuyamıyorum arkadaşlar. E, bugün de yine dışarıda olduğum için yine okuyamadım. Yarın işim yok ama yarın ve bugün. Bu akşam belki okurum biraz. Yarın da biraz e, okurum. Bu ay az kaldı çünkü artık e, son okumalar diyelim. Nisan ayı artık bitiyor yavaş yavaş. Nisan, Mayıs, e, Mayıs okuma planı da yapacağım bir ara. Bir boşta kalırsam bir ara Mayıs okuma planı da hemen yapacağım. Kardeşimin aldıkları da geldi. Migros sanal marketten bir şeyler almıştı. Onları göstereceğim şimdi sizlere. Bir tane şöyle otuzlu yumurta almış. İki tane şöyle nugget almış. Piliç nugget Banvit'in salamından almış. Bir tane şöyle ufak Migros'un ketçaplarından almış. Bir tane süt almış. Ben süt almamıştım. O bir tane almış. Bir tane de dolapta vardı zaten bizim açılmamış. Yedek olarak bir tane daha almış. Bir tane sana yağ aldı şöyle. Bir tane süzme peynir içimin. Şöyle bir tane e, hindi et almış sanırım. E, bu tavuk ya da hindi et sanırım. Evet. Neymiş? Ha, şurada yazıyormuş zaten. Hindi göğüs dilimli. Göğüs eti yani ama hindi. Şöyle birer kilo kadar da patates ve soğan almış. Kardeşimin aldıkları da bu kadarcıktı arkadaşlar. Şimdi bunları da yerleştirmeye gidiyorum. Akşam yemeği olarak da zaten şu eti yapacağız büyük ihtimalle. Bir de patates kızartırız yanına. Öyle. Bugün de böyle olsun. Saat şu an altıya geliyordu. Akşam oluyor yavaş yavaş. Ben de birazdan akşam yemeğini hazırlamaya başlarım zaten. Salatayı yapmıştım. Geri kalanları da şimdi birazdan yaparım zaten.